Arkadaşlar herkese merhabalar. Sasa grafiğiyle karşınızdayım. Bildiğiniz üzere Twitter yayınlarına çok kısa bir süre önce başladım. Mümkün olduğunca elimden geldiğince bilgim dahilinde, tecrübem dahilinde sizlerle grafik paylaşmaya çalıştım. Yol göstermeye çalıştım, yardımcı olmaya çalıştım. Umarım faydalı olabilmişimdir. Sasa benim takip listemin birinci sırasında. İlk onunla başlamak istedim YouTube yayınlarına ki bu zaten gördüğünüz üzere, kanalda gördüğünüz üzere benim YouTube kanalımın ilk videosu. Bu şekilde çok daha verimli olacağını düşündüm. Her ne kadar grafik paylaştığımda altına açıklamalar yapsam da bir video gibi, bir canlı yayın gibi verimli olamıyordu. Bu şekilde kısa videolar çekmeyi planladım. Ve bu videoda serimizin ilk videosu. Umarım faydalı olur. Şöyle belirteyim, bu benim tamamen şahsi fikrimdir. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Şöyle bir tavsiyede de bulunayım size. Sadece teknik analiz ile yolunuza devam etmemenizi tavsiye ederim. Bir temel analiz konusunda da araştırmalar yapmanızı tavsiye ederim. Bir bütün olarak düşünün. Temel analiz ve teknik analiz birleştiğinde çok verimli bir iş ortamı oluşabilir. Nacizane tavsiyem bir de temel analiz konusunda yardım alırsanız veya araştırmalar yaparsanız çok daha verimli olur. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Evet. Bildiğiniz üzere daha önce de paylaşmıştım. Hatta paylaşımımı bir göstereyim sizlere. Evet, burada ben Sasa için endişelerimi belirtmiştim Twitter hesabımda. Hatta bir arkadaşımız yorum yapmıştı. Biraz üzgün bir şekilde bir yorum yapmıştı. Sıkıntı yok. Muhtemelen burada bir alımdaydı ve ben buradaki endişemi dile getirdim. Çünkü mevcut rally'e ayak uydurmayan bir enstrüman Sasa. Maalesef ki zaten belirttiğim şekilde burada da gördüğünüz üzere grafik, yani daha önceden paylaştığım grafikte bir kanal oluşumu vardı ve maalesef onu bozdu. Bozduktan sonra da belirttiğim alıcılı bölgeye kadar sarktı. Şu anda şöyle bir riskimiz var. Şunu ben kaldırayım. Evet, çok daha net görünsün.
Hatta kameramızı da açalım. Evet. Merhabalar. Şimdi şöyle bir grafik üzerinde bir konuşalım isterseniz. Arkadaşlar, alıcılı bölge diye tabir ettiğim alanda şu anda bir sıkışmış durumda. Yukarı aşağı 55 ve 51.30 bölgeler arasında zikzaklar çiziyor. Muhtemelen şu anda gördüğüm tabloda buranın kırılma olasılığı biraz daha güçlü ihtimal olarak duruyor. Peki kırılırsa ne olur? 47 bölgesine kadar bir düşüş görülebilir arkadaşlar. Şurada gördüğünüz aşağıdan yukarıya doğru gelen çizgide bu bir kanal çizgisi, kanal desteği, trend desteği. Bu bölgeye kadar sarkma olasılığı olabilir. Yani şu alıcılı bölge kırıldıktan sonra çok da panik yapmanıza gerek yok. Tahminimce 47 bölgelerine kadar, 47, 30, 47, 50 civarlarına kadar bir düşüş olasılığı var. En azından şahsi fikrim bu yönde. Buraya kadar geldikten sonra zaten işaretçiler yardımıyla ben yukarı doğru bir oluşum bekliyorum. İnşallah bu bölge kırılmaz. Çünkü bölge kırıldığı zaman güçlü destek diye tabir ettiğimiz 39 bölgesine kadar sarkma olasılığı maalesef mevcut. Peki şu andaki görünümde mesela en son yükselişinde bir dirence takılmış. Şuradan gördüğünüz üzere yukarıdan aşağı doğru gelen bir trend çizgimiz var. Burada çok güzel çalışmış, bir teyit vermiş burada. Aşağı doğru kar satımları veya hisseden çıkışlar maalesef görülmüş. Arkadaşlar açıkçası üzgünüm. Yani hep böyle yükselişlerden bahsetmek isterdim ki maalesef bütün hisselerde bu mümkün değil. Sasa bölgesinde dediğim gibi bir temel analiz çalışması da yapmanızı tavsiye ederim. Yani düşüşüne sebep olan sebepler neler? Bunları araştırmanızı tavsiye ederim. Ben bir teknik analizciyim. Temel konusunda çok iyi değilimdir. Daha doğrusu benim uzmanlık alanım değildir. Size nacizane tavsiyem temel analiz araştırması yapın. Şirketin genel durumuna bir bakın. Neden düşüyor? Teknik olarak şu anda söyleyebileceğim 51.30 bölgesi bir destek. Burayı kırmaması gerekiyor. Kırarsa eğer çok panik yapmanıza gerek yok. Bir 3 liralık daha düşüş görülebilir. 47 bölgesi ana destek bölgesi, ana trend bölgesi. Ben buradan yukarı doğru bir sekme veya yukarı doğru bir hareket oluşturacağını tahmin ediyorum. Umarım dediğim gibi olur. Yani daha aşağılara sarkmaz. Eğer 47 bölgesi de destek görevi görmezse, yani görevini yerine getirmezse maalesef 39 bölgesine kadar bir düşüş görülebilir. Ben onun da altına sarkacağını düşünmüyorum. Yani piyasada her şey olabilir ama en azından teknik olarak ben şu anda bu güçlü desteği kıracağını zannetmiyorum. İnşallah bu kötü senaryo gerçekleşmez. 47 bölgesi kırılmaz. Hatta ve hatta 51 desteği kırılmaz. 51.30 desteği kırılmaz. Ama kırarsa da kötü senaryo kendinize hazırlamanız babında öncesinde bir uyarı yapmak istedim.
47 bölgesinden eğer yukarı yönlü bir hareket görürsek, yani yukarı doğru alımlar gelirse, buradan desteği toplarsa 59 direnci ve 55-20 dirençleri bizi bekliyor olacak. Şöyle bir durum var teknik analizde, bildiğiniz üzere bir destek bölgesi kırılırsa eğer orası artık bir direnç haline gelir. Aynı şekilde yukarı doğru giderken bir direnç kırılırsa o artık bizim desteğimiz olarak karşımıza çıkar. Şu anda da gördüğünüz gibi tam da belirttiğim alanda ki geçmiş tweetlerimde, az önce paylaştığım tweette de görebilirsiniz. Burasını alıcı bölge olarak göstermiştim. Evet, alıcılar direniyor şu anda burada. Ki yeni alıcılar da bence ufaktan bir yani başkalarını <laughs> bekliyorlar diyeyim. Alıcıların harekete geçmesini bekliyorlar. Ben Sasa'ya aslına bakarsanız çok güvenim yok ama teknik olarak 47 bölgeleri gelirse, 47.30, 47.50 civarları gelirse bence bir alım furyası oluşabilir. Bir alım denemeleri gelebilir gibi geliyor bana. Bir bekleyelim. Eğer buradan alımlar gelmeye başlarsa muhtemelen 59-55 dirençlerini kırıp yukarı doğru, en azından kanal direncimize doğru bir hareket olacağını tahmin ediyorum. Arkadaşlar dediğim gibi bir temel analiz çalışması da yapmanızı tavsiye ederim sizlere. Daha güçlü bir oluşum olur, daha güçlü bir rehber olur. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.